Orta Amerika'da kurban, korku tanrısı, ruhban sınıfının vampire dönüşme örneği. Bakınız, insan kurban edilme, yüzlerce, binlerce çocuğun kurban edildiğini bugün belgelerle biliyoruz. Venüs'ün insan kanıyla beslendiğine inanıyor. İnsan kurban ediyorlardı. Rahipler vahşi birer cellattı. Diri diri kalpler sökülüyor, insanlar korkuya kul ediliyordu. Ben burayı bizzat gittim, gördüm. Efendim, Yucatan Yarımadası, bakınız şurası Yucatan Yarımadası, Meksika. Burası Yucatan Yarımadası'nda Maya dininin Mekke'si diyebileceğimiz Mekke'si. Maya dininin hac mahalli. Burada bir futbol oyunu, garip, kendi kuralları olan bir futbol oyunu oynanıyor. Düşünün, bundan sekiz yüz sene evvel oynandığını düşünün. Burada oynanan bu oyunda galip gelen çok zor bir oyun. Bakınız efendim, şurada bir yuvarlak var, delik. Bilmem göre şurada bir taş var. Bu taşın içinden topu geçiriyorlar. O kadar zor bir şey ki burada top oynamak. Kuralları da çok katı. Bu oyunun amacı bu sporda birinci gelen insanın kurban olmak için koşturması. Kurban. Yalnız kurban da öyle benzer bir kurban etme töreni değil bu. Önce belini kırıyorlar, sonra şuraya atıyorlar. Buna senote deniliyor. Obruk aslında, bizdeki obruklar. O bölgede altmış altı milyon yıl önce düşen on kilometre çaplı göktaşından dolayı böyle binlerce, sekiz bine yakın obruk var. Bu obruğa beli kırılmış o şampiyon çocuk atılıyor. Suyun içinde debelene debelene can veriyor. Yani çocuklar genç, gürbüz, en iyi çocuklar işkenceyle öldürülmek için yarışıyorlar. Böyle bir kurban ritüeli var.